Ben size anlatıyorum, sizden daha alim, kamil, sofi de değilim. Bana anlat dediler, öküzün çit sürdüğü gibi sürüyorum. Ekini bitiren Allah. Ben değilim, Allah bir. Ben benden bıktım. Yedirdim, yedirdim, doymuyor. Ne öküzler yedirdim, balıklar, keklikler, kebaplar. Ya doymuyor ya, doymuyor. 40 senedir ben sohbet ediyorum, inanın. Vallahi duymuyor. Ancak Allah nasip ederse, evliyalar rahmederse bir imanımı istiyorum, hiçbir şey istemiyorum. Duymuyor. İlim olsa amel olmasa yaramıyor. Amel olsa ihlas olmasa yaramıyor. İlla her şey Allah için istikametli olacak. Bu kürsüde olduğumdan üstün değilim. O aşçıya pişir demiş, bana konuş demiş, bakkala da sat demiş. Hepimiz de memuruz, işçiyiz. Allah bir işçiyiz. Ben kemalattan çıkmadım ki kürsüye. Yaralarım çok, ondan çıktım. Cürmüm büyük, ondan çıktım. Duymuyor, duymuyor.